앙카라, Turkey 최대의 도시인 İstanbul이 전례 없는 눈보라 속에 전력망이 붕괴되고 서 있는 동안 동물들이 얼어붙고 눈이 산더미처럼 쌓이기도 하였다.
Buraya kadarmış yolumuz demek.
Uçağın içindeyiz. Terminale, ekip terminaline gitmek bile imkansız. Otobüsler gelmiyor.
Burada kaç araç var sayısı belli değil. Kaç tane tır var sayısı belli değil. Kaç araba? Evet, Kuzey Marmara Otobanı Havalimanı istikameti. Daha da devamını göremiyorum zaten. Ama seslerden belli. Bu böyle arkaya muhtemelen kilometrelerce gidiyor. Yerde bir gram tuz yoktu. Havalimanı istikameti. Yerde bir gram tuz yoktu arkadaşlar. Buradan her geçişte dünyanın parasını alırlar ama
2022년 들어와서 전 세계적으로 기상이변이 점점 더 심화되고 있습니다. 경각심을 가지고 지켜보아야 할 때입니다.